Boş bırakan yere hangisi getirilmelidir diye soruluyor. Mustafa Kemal'i Türkiye'ye, dünyaya tanıtan röportaj olduğu belirtiliyor. Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal'le Mülakat isimli yayımlanan eserden bahsedilmiş burada. Bu eserin yazarı istenmekte bizden. Bu eserin yazarı e, Ruşen Eşref Ünaydın'dır. Diyorlar ki isimli röportajında biz buraya ekleyebiliriz. Ruşen Eşref Ünaydın sorumuzun cevabıdır. Falih Rıfkı Atay Cumhuriyet dönemi düz yazı türündeki eserleriyle tanınan sanatçı. Gezi anı, anı türünde eserleri vardır. Mustafa Baydar, Ahmet Mithat Efendi, Atilla gibi röportajların yazarıdır. Fikret Oytam yine röportaj yazarıdır. Habu Diyar'ı söyleyebiliriz. Direktör Ali Bey, Tanzimat dönemi e, Seyahat Jurnali isimli eserin yazarıdır. Doğru cevap E'dir. Yazar gazetecinin kaç numaralı sorusuna cevap vermiştir diye sorulmakta. Parçamızdaki konuyu bulup konuya göre bir soru geliştirmemiz gerekmekte. Okuduğumuz romanlar, öyküler, şiirler, seyrettiğimiz oyunlar, filmler, dinlediğimiz müzik parçaları bizi bireysellikten kurtarıp başka insanların yaşayışlarıyla bütünleştiriyor. Demek ki okuduğumuz, dinlediğimiz, izlediğimiz sanat ürünleri bize ne katıyor? Bunu soruyor bize. Bizi bütünleştiriyormuş. Onların iç dünyalarıyla bağlantı kuruyormuş, zenginleşiyormuşuz. Tek boyutluktan bizi kurtarıyormuş ve bizi çevremizde kaynaştırıyormuş. Yani okumuş olduğumuz, dinlemiş olduğumuz, seyrettiğimiz sanat eserlerinin bize katkıları hakkında bilgi veriliyor. Bize ne katıyor bunlar deniliyor. Bu da bizi neden kitap okuyoruz, oyun seyrediyoruz, müzik dinliyoruz ifadesine götürmekte. Neden eğlenmek, oyalanmak, hoşça vakit geçirmek isteriz sorusunun cevabı verilmiyor. Başkalarının düşüncelerini neden merak ederiz? Bunun cevabı verilmiyor. Uzaklaşmaktan bahsedilmiyor. Neden kendimizi ararız denilmiyor. Kendimizi aramaktan değil, kendimizi geliştirmekten, kendimize katkılarından bahsediliyor bu sanat eserlerinin. Doğru cevap iki nolu cümle B seçeneğidir. Sait Faik Abasıyanık'ın adliye muhabiri olarak çalıştığı yıllarda gerçekleştirdiği röportajlar da yine bu dönemde adıyla yayınlanır diyor. Baktığımız zaman burada e, Sait Faik Abasıyanık'ın Semaver ve Mahkeme Kapısı isimli eserlerinin verildiğini görüyoruz. Diyorlar ki Ruşen Eşref Ünaydın'a aittir. Edebiyat dostları e, Mehmet Seyda'ya ait olması lazım. Edebiyatçılarımız konuşuyor. E, Yaşar Nabi Nair'e aittir. Semaver bir hikayedir. Mahkeme Kapısı'nın röportaj bağlantıları olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Boş bırakan yer hangisi getirilmelidir? bin dokuz yüz altmış askeri darbesinden sonra toplumsal sorunları dile getiren röportajlar gazetelerde daha geniş yer almakta. Bu genel eğilimi ortaya koyacak en iyi örnek Milliyet Gazetesi'nin açtığı Bir Yurt Gerçeği konulu röportaj yarışması, eğitim, kadın hakları, insan emeğinin sömürülmesi, ağa baskısı gibi sorunların somutluk kazandığı röportajlar arasından birinciliği Dursun Akçam'ın röportajı kazanır denilmiş. Dursun Akçam'ın röportaj türündeki eserleri Altta Kalanlar, Doğu'nun Çilesi, Analar ve Çocuklar, bir de Analarımız olsa gerek. Yani buraya analarımız getirilebilir.
İçgöç e, Tahir Kutsi'ye ait bir röportaj örneği olarak alınabilir. Bugün de diyorlar ki Hikmet Feridun Us'a ait olması lazım. Doğuda kıtlık vardı Halil Aytekin. Fiskeler ise Beşhececilerden Orhan Seyfi Orhan'a ait bir e, düz yazı örneğidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Hangisinde bilgi yanlışı vardır diye soruluyor. Parçamızda mülakat hakkında bilgi verilmiş. Herhangi bir sosyal konu ya da sorun üzerinde uzman kişilerle yapılan konuşmalardır denilmiş. Toplumun tamamını ya da bir kısmını ilgilendiren görüşmelerdir denilmiş. Bu tür yazılar genellikle gazete ve dergilerde yayınlanmak için hazırlanmaktadır denilmiş. Bunları doğrulayabiliriz fakat mülakatın yazar ve şairler tarafından e, kaleme alındığını söyleyemeyiz. Alanında tanınmış uzman kişilerle yapılır fakat el alan kişiler genelde gazetecilerdir diyebiliriz ya da araştırmacılardır diyebiliriz. Şair ve yazarın yapmış olduğu iş estetik bir duyarlılık ortaya koymak, kurgulamaktır. Mülakat nesneldir, bir kurgu değildir, bir bilgi veren metindir. Sanatçılık bağlantısından uzaktır diyebiliriz. Doğru cevap B seçeneğidir. Röportaj türüyle ilgili hangisi söylenemez diye soruluyor. Röportajlar düşünsel planda oluşturulan metinlerdir. Bir kişi, yer ya da eşya ile ilgili röportaj çalışması yapılabilir. Konu bilgi, belge ve görsellerle, fotoğraflarla, görsellerle desteklenir. Anlatılanlar tutarlılık oluştururlar. Tutarsız bilgi aktarımı yapılmaz röportajlarda. Röportajlarda göreceli yargılara yer verilmez denilmiş. Tutarlılık oluşturulur. Tutarlılık ifadesinden nesnellik bağı çıkarmayalım. Röportaja, röportaj yapan kişi görüşlerini katabilir. Yani göreceli yargılar olabilir. Kendi düşüncesini kattığı için. Doğru cevap E'dir. Boş bırakan yere hangisi getirilmelidir diye soruluyor. Arapça bir kelime olan buluşmak, görüşmek anlamına gelmektedir denilmiş. Herhangi bir konuda bir kimseyle yapılan konuşmadır. Kendi uzmanlık alanlarında tanınmış kişilerin hayatları, çalışmaları, eserleri ya da istenen herhangi bir konuda soru cevaplı konuşmaların yazıya geçirilmesidir denilmiş. Burada buluşularak, görüşülerek ortaya konulan, sorulu cevaplı bilgi verme eğilimiyle ortaya konulan metin türü olan mülakat hakkında bilgi verilmekte. Röportajlar bir yeri, bir kişiyi, bir eseri, bir eşyayı araştırma amacıyla ortaya konulan metinlerdir. Fıkralar güncel bir aktarımın e, özgürce kamuoyu oluşturmak için ortaya konulmasıyla ortaya çıkan metinlerdir. Makaleler nesnel, bilimsel yazılardır. Eleştiriler herhangi bir sanatçıyı, eseri e, olumlu olumsuz yönleriyle değerlendiren yazılardır. Doğru cevap A seçeneğidir.
Bu parçada hangisi vurgulanmaktadır? Röportajın bir edebiyat türü sayılıp sayılmayacağı üzerinde durulduğunu görüyoruz. Bununla çok karşılaşmış bu soruyla. Edebiyat dalı saymak ne? Röportaj bal gibi edebiyattır. Onu haberden ayıran nitelik onun edebiyat gücüdür. Haber bir yaratma değildir, bir taşımadır, röportaj ise yaratmadır diyerek bir kurgusallığı olduğu belirtilerek röportajın bir edebiyat türü olduğunun ispatı yapılmakta. E, haberden farkı belirtilerek aslında edebiyat türü olduğu belirtildiği için A biraz daha kapsamı dar kaldığı için eliyoruz. Haberin gerçekleri yansıttığı röportaj, röportajın e, röportajda olmayan özellik olarak verilmiş. Dolayısıyla haberle karşılaştırarak röportajın bir edebiyat türü olduğu vurgulanmış. Doğru cevap B seçeneğidir. Söz edilen röportaj türü hangisidir diye soruluyor. Ee, yazıya en kuvvetli yönüyle giriliyor denilmiş. Bu bilgi bizim için röportaj türünün, röportaj türünün tespiti için yeterli. En son söylenmesi gereken şey en başta söylüyor. Önce söylüyor. Okuyucunun hiç beklenilmeyen bir girişle karşılaşması, paragrafın sürpriz uyandırması, giriş bölümünün adeta şok bölümü olması en önemli özelliği denilmiş. Bu röportaj türü Amerikan röportajıdır. Amerikan röportajında e, giriş bölümü oldukça şaşırtıcıdır. Röportajın en dikkat çekici bilgisini yazıya gelirken yapar. Bir de Alman tipi röportaj hakkında bilgi verelim. E, burada yazar konuyu kendi penceresinden anlatır. Ben dili vardır. Yani görüşleriyle zenginleştirdiği röportaj türüdür. Yazarın zenginleştirdiği röportaj türüdür diyebiliriz. Diğerlerini eleyelim. Doğru cevap E'dir. Söz edilen sanatçı hangisidir diye sorulmakta. Adana'dan İstanbul'a geliyor. Bebek adlı hikayesini Nadir Nadi'ye gönderiyor. Hikayeyi beğenen sanatçı röportaj yazarı olmak olarak çağırıyor, işe alıyor. bin dokuz yüz elli iki yılında Sarı Sıcak yayımlanıyor. Gazetedeki ilk röportaj dizisi olan Sünger Avcıları büyük ilgi topluyor denilmiş. Sarı Sıcak bir hikaye, e, Yaşar Kemal'in bir hikayesi. Yaşar Kemal e, röportajları da yazmış. Yanan Ormanlarda elli Gün, Çukurova Yana Yana, Bu Diyar Baştan Başa gibi, Allah'ın Askerleri gibi röportajlar olduğunu da söyleyebiliriz. Orhan Kemal roman ve hikayeleriyle tanınan sanatçımız. Kemal Bilbaşar, Kemal Tahir de aynı şekilde bunlar toplumcu gerçekçi roman ve hikaye yazarlarımızdan. Yahya Kemal Beyatlı saf şiir eğilimindeki bir şair. Deneme incelemeleri olan bir sanatçı. Aziz İstanbul, Eğil Dağlar gibi. Doğru cevap C seçeneğidir. Boş bırakan yer hangisi getirilmelidir? Röportaj ve bu türün anlamının başlangıçta birbirinin içine geçmiş olduğu görülmektedir. Röportaj türü sözcüğünün anlamı içinde düşünülmüş, herhangi bir alanda tanınmış, ün yapmış kişilere sorular sorma, cevap alma şeklinde anlaşılmıştır diyor. Bu e, tarifi verilen tür, ün yapmış kişilere, tanınmış kişilere sorular sorma, cevaplar alma şeklinde anlaşılan tür mülakattır. Demek ki buraya mülakat getirilmeli.
Bu düşünce e, röportaj türünün gelişimine de zemin hazırlamıştır diyor. Bu düşünce mülakat biçiminde röportaj türü diye devam edebiliriz. Doğru cevap A seçeneğidir. Sohbette karşılıklı konuşma havasında herhangi bir konu değerlendirilir. Fıkra güncel bir konunun kısaca nükteli bir şekilde anlatımını ortaya koyar. Makale bilgi veren metinleri bağlantılandırır. Eleştiri sanatçı eseri olumlu olumsuz yönden değerlendirir. Doğru cevap A'dır. Hangisinde bilgi yanlışı vardır diye sorulmakta. Röportaj türü hakkında bilgi verilmiş, gazetecilikle beraber gelişen bir tür olduğu belirtilmiş. Yazarın incelediği, gezip gördüğü, halkla mağdurla görüştüğü, belgelerle, bilgilerle desteklediği, ortaya koyduğu belirtmiş, belirtilmiş metnini gözleme, araştırmaya, yoruma önem verildiği belirtilmiş. Röportajın amacının konuyu çarpıtmadan belgesel olarak okuyucuya sunmak olarak belirtilmiş. Bunları doğrulayabiliriz. Röportaj Cumhuriyet döneminde gelişimi gösteren bir türdür. Ee, daha çok Cumhuriyet dönemiyle bağlantı kurulabilir. Tanzimat döneminde sık sık olduğu söylenemez. Ee, Tanzimat döneminde Rüya isimli eserde röportaj olma özellikleri, röportaj bağlantıları vardır. Fakat Tanzimat döneminde sık sık yer verilmiştir denilemez. Doğru cevap iki nolu öncül B seçeneğidir.